Asyalılar çalışkan insanlar. Ta şeyden gelen bir şey. Bir tane adam bunu anlatıyordu. Ta rice farming kültüründen yani. Çünkü pilav, yani bu topraklarda pilav yetişiyor. Ama pilav yetiştirmek çok zor bir şey. Uzun günler çalışman gerekiyor. Ta o zamandan bunların kültürlerinde şey de öyledir ya, mesela böyle monk oluyorsun işte, martial arts, karate bilmem ne falan filan. Diş fırçasıyla önce yerleri şey yapıyorsun falan filan. Çalışma yani, devamlı şey, disiplin, Asya şeyi. Ben takdir ediyorum yani, yaşlıları falan bile mesela hep spor yapıyorlar, uzun yaşıyorlar falan filan. Ya mesela Japonlar da iyi çalışıyor ama ondan sonra Japonlar gidiyor şey yapıyor. Hayvan gibi sarhoş oluyor yani, çünkü hayvan gibi çalışıyorlar ve çok yalnızlar. Japonların da böyle salary man diye bir olayı var. Mesela Japon kadın evin şeyi gibi, menajeri gibi adamı şeye yolluyor, işe yolluyor. Geliyor adam salary man yani işi o şey, o para getirmek, eve para getirmek. Gidiyor ekmek getiriyor, geri geliyor. Gidiyor ekmek getiriyor, geri geliyor. Metroda böyle metrolar dakik. Japon adam gidiyor işe, çalışıyor, ondan sonra geri geliyor eve.